Merhaba arkadaşlar. Bugün dinlerin en temel inançlarından biri olan cennet ve cehennem kavramlarına dalıyoruz. Cennet ve cehennem gerçekten var mı, yoksa bu kavramlar sembolik bir anlam mı taşıyor? Gelin farklı inanç sistemlerinin bu konudaki görüşlerini ve arka planlarını birlikte inceleyelim. Cennet ve cehennem dünya üzerindeki hemen hemen tüm dinlerde önemli bir yer tutar. Ancak bu kavramların her bir din ve kültürdeki yeri, tanımı ve anlamı farklılık gösterir. İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi büyük dinlerde cennet, Tanrı'nın ödüllendirdiği huzur ve mutluluk dolu bir yer olarak tanımlanırken, cehennemse günahkarların ceza gördüğü, acı ve sıkıntı dolu bir mekan olarak betimlenir. Peki bu kavramların gerçekliği ne ölçüde? Bazı insanlar cennet ve cehennemin sembolik bir anlam taşıdığını savunuyor. Bu bakış açısına göre cennet ve cehennem aslında insanın bu dünyadaki eylemlerinin bir yansımasıdır. Yani cennet iyi bir yaşamın ve erdemin ödülünü temsil ederken, cehennem kötü davranışların sonuçlarını ve vicdani azapları sembolize eder. Bu yaklaşım birçok insanın ruhsal yolculukları açısından cennet ve cehennemi birer içsel deneyim olarak anlamasına olanak tanır. Ancak bazı din adamları ve inananlar cennet ve cehennemin somut gerçeklikler olduğunu savunuyor. İslam'da cennet, Aden cenneti olarak tanımlanır ve içinde nehirler, ağaçlar ve her türlü nimetler bulunur. Cehennemse cehennem ateşi olarak betimlenir ve orada çekilen acıların gerçek olduğu kabul edilir. Hristiyanlıkta da benzer bir şekilde cennet Tanrı'nın huzurunda olma durumu, cehennemse Tanrı'dan uzaklaşma ve sürekli bir azap durumu olarak görülür. Bu anlayışa göre inanç ve eylemlerimizin sonuçları ahirette gerçek bir karşılık bulacaktır. Fakat bu kavramların derinliğine indiğimizde cennet ve cehennemle ilgili birçok sorunun gündeme geldiğini görüyoruz. Örneğin bir kişi hayatı boyunca iyi işler yapıp cennete gitmeyi umarken, bir başka kişi kısa bir yaşam süresince kötü eylemler gerçekleştirdiğinde cehenneme mi gidecek? Adalet ve merhamet kavramları bu noktada nasıl işlemektedir? Eğer cennet ve cehennem gerçekse, insanlar arasındaki eşitsizlikler ve yaşam koşulları neden bu kadar farklı? Dini metinler, cennet ve cehennemin betimlemeleriyle doludur. Ancak bu betimlemelerin insanlar üzerinde bıraktığı etkiler de oldukça önemlidir. Cennet ve cehennem kavramları insanları doğru yola yönlendirmek, etik değerleri pekiştirmek ve toplumsal normları korumak amacıyla kullanılmış olabilir. Bu anlamda cennet ve cehennem birer motivasyon aracı olarak değerlendirilebilir. Sonuç olarak cennet ve cehennem kavramları dinlerin temel taşlarından biri olmasına rağmen gerçekliği ve anlamı hala tartışmalı bir konu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cennet ve cehennem gerçekten var mı yoksa sembolik anlamlar mı taşıyor? Daha fazla bu tarzda içerik için kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.